Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yine e, C H P barış sürecinin bizzat içinde olmalı dedi. E, yol çizmelidir, dışarıda kalmamalıdır dedi. Biliyorsunuz terörist Türkiye sürecinde İmralı'ya e, gidecek olan heyetin içinde olmalı dedi. E, siz olsaydınız e, bir kişiyi verir miydiniz, bir milletvekili verir <clears throat> miydiniz? E, vermemesine nasıl bakıyorsunuz? Zaman da kısıtlı, kıs-, e, kısa kısa geçeyim.
Evet, yani bu, bu konuyla ilgili ben tabii çok başım ağrıdığı için özenerek konuşuyorum.
Sizin, evet,
Evet, yani işte mesela H D P'de bakanlık almalı dedik, linç edildik.
biliyorum.
Ondan önceki soru meseleler konusunda da şimdi bu tarihi bir süreç geçiriyor. Bu terörsüz Türkiye ve barış süreci dediğimiz bu süreç Türkiye'nin birliği, dirliği, geleceği açısından çok önemli.
Evet.
Bu mesele siyasete tahvil edilmeyecek, reye tahvil edilmeyecek kadar çok önemli olduğunu altını çizerek söylüyorum. Yani Devlet Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli gibi bir insan, büyük hassasiyeti olan bir insan elini taşın altına koyduğu yerde başka siyasi partilerin bu meseleyi sorgulaması doğrusu beni şaşırtıyor. Yani bakın, hani çok kolaydır eleştirmek, o kadar kolay ki, ama elli yıllık çok devasa bir meseleyi çözmek çok zordur. Amerika Orta Doğu'ya hakim. Jolani'nin kellesi için on milyon dolar, dolar koydu.
Doğru.
Aynı Amerika daha geçen gün makamında Amerikan Başkanı Jolani'yi ağırladı.
Ağırlık. Doğru.
Ülkelerin çıkarları neyi gerektiriyorsa onu yapar.
Evet.
Bugün ülkemizin çıkarları Orta Doğu'da, Asya'da güçlü bir hale gelmek istiyorsak bu mesele konusunda mutlaka herkesin katkı sunması lazım.
Evet.
Ben olsaydım kesinlikle gönderirdim.
Evet. Peki efendim, şimdi e,